Eyvallah. Hatırlamak gerekiyor bazen.
Adem Kural Bey de çok güzel Onu çok
Aynen öyle.
Son beş saniye.
Dertliyim.
Engel oluyor mu?
Doğuştan kederliyim. Öyle başımı döndürdün ki bu alemin neresindeyim?
Size mi çalıyor?
Aslında Türkiye büyük bir değerini kaybetti. Yaptığı şarkılarla, albümlerle beraber milyonların kalbine dokundu. O şarkılarla insanların aslında mazide yol almasını sağladı.
Ahmet Bey. Engel oluyorsun.
Ferdi Tayfur yetmiş dokuz yaşında hayatını kaybetti.
Çekmez o Çeker.
Ancak hatıralarını yaşatmak için de bir yandan etkinlikler yapılmaya devam ediyor.
Sandalye versene.
Bunlardan biri de Bahçelievler Belediyesi tarafından yapılıyor. Ferdi Tayfur'u anma konseri gerçekleştiriyor. Kısa bir süre sonra o konser başlayacak. Yanımızda ise çok değerli konuklarım var. Önce Belediye Başkanı Doktor Hakan Bahadır'dan başlayalım. Efendim, önemli bir ev sahipliğinden bahsediyoruz. Ferdi Tayfur milyonlara hitap etti. Arabesk müziğini Türkiye'ye sevdirdi. Bugün de önemli bir e, program düzenleniyor. Yağmurlu hava, soğuk hava ama arkaya baktığımız zaman yüzlerce insanı görebiliyoruz. O sevgiyi, ahde vefayı görebiliyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Tabii ki ilk önce Allah rahmet eylesin. Milletimizin sevenlerinin, ailesinin başı sağ olsun, sabırlar diliyorum. Gerçekten değerli bir insan, e, müzik ustası ve Türkiye'nin o altmışlı yıllar, yetmişli yıllar, seksenli yıllar, e, köyden kente geçişteki o insanların psikolojilerini, e, toplumun sosyolojisini anlatması. Geçen bir yerde hatta biz Ferdi Tayfur Parkı açtık daha üç gün önce, e, rahmetli olduktan sonra orada dedim, insanların patlama noktasında olduğu o altmışlı, yetmişli, seksenli yıllar, doksanlı yıllarda insanları rahatlatan, deşarj ettiren, insanların fiziki dağılmasını engelleyip şarkıyla, müzikle içindeki duyguları dile getirmiş bir şahsiyet. Ben o yüzden Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. E, ve onun adını yaşatmak için uğraşıyoruz. Bizi sanatçılarımız kırmadı. E, büyük usta Ahmet Selçuk İlkan abimiz o. Şahin Kendirci kardeşimiz tabii ki. E, gerçekten Türkiye'nin yedi prensi, arabeskin prenslerinden birisi. E, o geldiler beraber burada işte dediğiniz gibi bu soğukta, bu yağmura rağmen e, binlerce insan geliyor, akın akın da geliyor. Bugün anacağız, hem dua edeceğiz, hem onu yad edeceğiz, hem de Onların ne yaptığını e, topluma anlatmaya çalışacağız. Yani o geçiş döneminden şimdi Türkiye'de, Türkiye yüzyılında, modern Türkiye'de e, artık her kesim, eskiden varoş, gecekondu denen insanların dinlediği arabeski şu anda e, akademik kariyeri en üstte, en entelektüel seviyede insanlar da dinleyip hepsinin ortak bir noktada buluşması gerçekten güzel. Bu da o üstadların, işte e, rahmetli Müslüm Gürses'i anmak gerekir. E, Allah e, hayırlı sağlıklı uzun ömürler versin. Orhan Baba'yı, e, İbrahim Tatlıses'i, e, Allah hayırlı sağlıklı uzun ömür versin. Ahmet Selçuk İlkan abimiz. Onlara tabii ki bunlar Türkiye'mizi o çağlarda rahatlatmışlar, deşarj etmişler insanlar. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ferdi Tayfur, Ferdi Baba'yı da unutturmayacağız inşallah. Ee, gençlerimize anlatacağız. Ee, öğretilerini anlatmaya çalışacağız hep birlikte.
Arkaya baktığımız zaman aslında sizin değindiğiniz konuyu da görebiliyoruz. Yaş olarak büyük insanlar yok sadece. Gençleri, çocukları da görebiliyoruz.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Yapılan bu organizasyonların da aslında oradaki o kuşağı bir kez daha hatırlatma noktasında önemi var. Siz alana baktığınız zaman nasıl bir hava görüyorsunuz?
Tabii dediğinizden şöyle bir e, hatıra aklıma geldi. Şimdi ben e, tıp fakültesi mezunuyum, Cerrahpaşa mezunuyum. Cerrahpaşa Tıp Fakültesindeki arkadaşlarımız e, pop da dinliyorduk biz, yabancı pop da dinliyorduk, arabesk de dinliyorduk. Yani biz toplum, Anadolu insanı böyle. Anadolu insanı her yerden birazcık şey var, birleştiriyor. Böyle bir yapımız var. İşte burada da onu görüyorsunuz. Yani yaşlı insan da var. Tabii yetmişli yıllarda, seksenlerde dinleyenler, hatta altmış beşlerde dinleyenler var. O yetmiş beşte herhalde Çeşme filmi, e, onu seyredenler var. Şimdi belki o filmi seyretmeyen ama şu anda on beş yaşında Şahin'e seslenen Şahin kardeşime Şahin abi diyenler var. yirmi yaşında insanlar var. Bizim amacımız Bahçelievler Belediyesi olarak insanları birleştirmek. Tabii ki bir siyasi fikrimiz var ama önemli değil. Biz insan ayrımı yapmıyoruz. Bakış açımız o. Cumhurbaşkanımız gibi, Ferdi Tayfur gibi, e, Müslüm Gürses gibi, e, Orhan Baba gibi, e, İbrahim Tatlıses gibi, e, Ahmet Selçuk İlkan gibi, Şahin gibi e, insanları birleştirmek istiyoruz. İnsanları mutlu etmeye çalışıyoruz, hizmet etmeye çalışıyoruz. Müzik de insanları birleştiren bir nokta. İşte görüyorsunuz arkadaki şeyleri.
Coşkuya aslında bir mikrofona ses verelim.
Evet, coşku.
Arkada çünkü büyük bir coşku var. E, gençler orada e, şarkılar eşlik ediyorlar.
Evet, evet.
Bir yandan da sevinç gösterileri yapıyorlar.
Evet. Evet. Eksik olmasınlar.
Efendim hemen size de dönelim. E, dostunuzdur. Siz de yazdığınız şarkılarla beraber, bestelerle beraber aslında bir yol yürüdünüz. E, Ahmet Selçuk İlkan olarak Ferdi Tayfur hakkında neler söylersiniz?
O benim tıpkı hayat yolculuğumun can ağabeyisiydi. Benim ikiz kardeşim kadar yakınımdı. Ve birlikte çok hayaller kurduk, düşler kurduk, çok keyifli günleri paylaştık. Bu yolculukta İnanılmaz anılarımız var. Ama şu anda şu kalabalığı görünce sanki birazdan Ferdi Tayfur çıkacakmış gibi his var içinde. Çünkü bütün bu kalabalıklarda sahnelere çıkarken mikrofonu alıp elime hep onu sunardım ben. Ve muhteşem bir konserin coşkusunu yaşardık. Bugün kendisi yok ama her zaman söylediğim gibi seksen altı milyon ülkede yaralı, sevdalı, Ferdi'li kalpler var. Biz o kalplere birazcık onun şarkılarıyla teselli vermeye ve onu asla zaten unutulmayacak birisinin unutulmaması adına elimizden gelen ne varsa onu yapmaya hazırım. Sevgili başkanım dün gece beni aradı ve ilk kez bütün ülkeden davetler olmasına karşı yapan ve ilkini belediye başkanı alkışlıyoruz. İnanıyorum ki hemen hemen her gün her yerde böyle bir kalabalığı yıllar boyunca göreceğiz. Bundan sonrası da çok iyi olacak. Ben Ferdi Tayfur adına en başta medyanın bu sıcak ilgisi ve sonra sevenlerinin bu coşkusu ve unutulmazlığı adına yaptığınız bütün belgeseller için size teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten gidenlerin yeri dolmuyor. Ferdi Tayfur'un yeri de asla dolmayacak. Tek tesellimiz birlikte yaptığımız bu şarkılar ve
Efendim, Şahin Kendirci ve ama öncesinde arkada Ferdi Tayfur'un fonda bir müziği var. Ona biraz kulak verelim ve buradaki insanları görelim. Burada o yağışla beraber yine toplanmaya başladı.